Bir gün Eseoğlu'nun adamı sarhoş bir zaptiye mülazımı tarafından dövülüp kapı dışarı edilir. Kız yerine getirilmeyen adaleti kurmak için silahlanıp dağa çıkar. Kendisini döven mülazımı, babasını vuran koruyucuyu, vurduran Eseoğlu'nu, daha sonra zalim zaptiyeleri, rüşvet alan memurları, köylüyü soyan tefecileri ve benzerlerini öldürerek halkın koruyucusu olur. Yanına adam toplayıp çete kurmadığı için halk tarafından Yalnız Efe diye anılır. Bir gün bir eşkıya avına çıkan bir tabur, bu arada Yalnız Efe'yi de yakalamak isteyerek onu dağda kuşatır. Askerlere silah atmak istemeyen, onların da yanlışlıkla birbirlerini vurmasından çekinen Yalnız Efe, sırra kadem basar.